Herkese merhaba, yeni bir video ve yine görsel hafızamızı kullanarak İngilizce kelimelerin anlamlarını öğrenmeye devam ediyoruz. on kelime daha hazırladım. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, ilk kelimemizle başlayalım hemen. İlk kelimemiz smug. Anlamı kendini beğenmiş. Çağrıştırdığı kelime ise sümük. Smug, sümük, sumuk olarak yazıldığı için sümük aklımıza geliyor. Kendini beğenmiş bir ifadeyle dolaşıyor fakat burnundaki sümükten haberi yok. Kendini beğenmiş, smug bu görselden aklımıza gelecektir diye düşünüyorum. İkinci kelimemiz bite. Anlamı lokma, ısırık, ısırmak. Çağrıştırdığı kelime ise bite yazılışından bit aklımıza geliyor. Bit'ten türettiğimiz cümle ise çocuk o kadar iştahsız ki bit kadar lokmayı bile ısırmak için bir saat düşünüyor. Lokma ve ısırmak kelimelerinin bir arada geçtiği bit çağrışımından bu cümle ortaya çıkıyor. Çocuk o kadar iştahsız ki bit kadar lokmayı bile ısırmak için bir saat düşünüyor. Bite, ısırmak, lokma, ısırık bu görselden aklımıza gelecektir diye düşünüyorum. Üçüncü kelimemiz dull. Anlamı sıkıcı, donuk. Çağrıştırdığı kelime ise yazılıştan yola çıkarak yine dul. Dul kelimesi aklımıza geliyor. Görselle beraber şu cümleyi hazırladık. Eşinin vefat ettiği günden beri dul adam sabahtan akşama kadar sıkıcı ve donuk bir ifadeyle dolaşıyor. Dul adam sıkıcı ve donuk ifadeyle. Dull, sıkıcı, donuk bu görselden aklımıza gelir diye düşünüyorum. Evet, dördüncü kelimemiz pipe. Anlamı boru. Çağrıştırdığı kelime ise pipe yazılışından pipet. Pipe, pipet, boru. Şu görsel ve cümle aklımıza geldi. Bu kelimelerin bir arada geçtiği. Yahu garsondan pipet istedim, adam bildiğin boru getirmiş. Pipe, boru. Umarım bu görselden hatırlayacağız. Evet, beşinci kelimemiz soothe. Anlamı yatıştırmak, sakinleştirmek. Çağrıştırdığı kelime ise sote yazılışından sote. Şöyle bir görsel ve cümle hazırladık. Şiddetli bir kavganın ardından sote bir yere gidip sakince konuşarak birbirimizin sinirlerini yatıştırdık. Sote, soothe, yatıştırmak, sakinleştirmek bu görsel ve cümleden aklımıza gelecektir.
Altıncı kelimemiz dam. Anlamı baraj. Çağrıştırdığı kelime ise dam yazılışından dam aklımıza geliyor. Örnek görsel ve cümle şu şekilde. Evimizin damından baraj çok güzel gözüküyor. Evimizin damından baraj çok güzel görünüyor. Dam, baraj bu görselden aklımızda kalacaktır. Yedinci kelimemize geldik. Yedinci kelimemiz hammer. Anlamı çekiç. Çağrıştırdığı kelime ise bana hammer. Yani hammer yazılışından, hammer yazılışından hammer aklıma geldi. Bununla ilgili bir görsel hazırladık. Elindeki çekiçle hammer'ı parçalamaya başladı. Evet, elinde bir çekiç görüyoruz. Bir hammer jip var. Çekiçle bu jipi parçalamaya çalışan bir adam. Hammer, çekiç, bu görselden hatırlayacağız. Sekizinci kelimemiz collar. Anlamı yaka. Çağrıştırdığı kelime ise yazılıştan yola çıkarak kollar. Yaka deyince de aklımıza Eric Cantona geldi. Şöyle bir görsel ve cümle hazırladık. Cantona gibi kollar nerede olursa olsun yaka hep yukarıdaydı. Kollar, collar, yaka. Cantona'dan aklımıza gelecektir. Cümle saçma, farkındayım. Ama sizden ricam kelimenin akılda kalıcılığına dikkat etmeniz. Bence bu görselden ve bu e, cümleden kelime aklımıza kalacak. Collar, yaka, bu görselden hatırlayacağız. Dokuzuncu kelimemiz futile. Anlamı nafile, boş, beyhude. Çağrıştırdığı kelime ise futile yazılışından fitil. Örnek görsel ve cümlemizde şu şekilde. Fitil, fiddle. Fitil bile denedik ama nafile. Çocuğun ateşi düşmek bilmiyor. Fiddle, nafile, boş, beyhude. Buradan aklımıza gelecektir. Onuncu ve bu videoluk son kelimemiz nail. Anlamı tırnak, çivi. Çağrıştırdığı kelime ise Nail. Nail ismi aklımıza geliyor yazıldığı gibi.
Örnek görsel ve cümle. Bizim Nail abinin tırnakları maşallah çivi gibidir. Nail, tırnak, çivi bu fotoğraftan aklımızda kalacaktır diye düşünüyorum. Evet, bu videoda öğrendiğimiz on kelime bunlar. Siz de lütfen videoyu durdurup kendinizi test edin. Bakalım bu on kelimeden kaçının Türkçe anlamını hafızanıza yerleştirmişsiniz. Bu on kelimeden kaçını öğrendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Ayrıca beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.